Merhaba Talha, merhaba.
HaberTire ekranlarının kontrolü yirmi üç Nisan'da çocuklara geçti.
Nasılsınız? Yedi.
Çocuk sunucumuz Ömer Özcan Çelik, Tireli çocukları canlı yayında ağırladı.
Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ismim Nilda, soyadım Bezirgan.
İsmim Miray Çelik. Benim ad- adım Hüseyin Aşçıoğlu. Adım Mehmet Beyaz.
Koronavirüs tedbirleri gölgesinde geçen yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yurt genelinde olduğu gibi Tire'de de alternatif etkinliklerle kutlandı.
Kaç yaşındasınız? Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsın? Hangi okula gidiyorsunuz?
Bu etkinliklerden biri de Haber Tire'nin sıra dışı yayını oldu.
Hoş bulduk. yirmi üç Nisan ile neler düşünüyor, ilgili neler düşünüyorsunuz? Duygularınızı bizimle paylaşır mısınız?
Aslında anlatmakla olmaz. Bunu yaşamak gerekiyor. Ee, yirmi üç Nisan bildiğimiz gibi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk bize, biz çocuklara armağan etmiş. Armağan etmesinin de sebebi bize güvendiği için. Ben de bunu en iyi şekilde yerine getirmek için çabalıyorum.
Bölgenin güçlü yayın kuruluşu HaberTire yirmi üç Nisan akşamı ekranlarını çocuklara ayırdı. Facebook üzerinden canlı yayına bağlanan Tireli çocuklar sunucu Ömer Özcan Çelik'in
Sizi tanıyabilir
Belevi'de oturuyorum.
sorularını yanıtladılar.
Kaç yaşındasınız?
on bir.
Hangi okula gidiyorsunuz?
Beleviş yedi yüz beş İngiliz Topal Ortaokulu.
yirmi üç Nisan ile neler düşünüyorsunuz? Duygularınızı bizimle paylaşır mısınız?
E, yirmi üç Nisan hakkında, yani atamız bize bu bayramı armağan etmiş tüm dünyanın çocuklara. Atamıza yani teşekkür ediyorum.
Evet. Bize yirmi üç Nisan için bir hazırlık yaptınız mı? Odanızı süslediniz mi?
Evet, süsledim. Şöyle göstereyim ben. Hı hı. Bayrak astım.
Çok güzel görünüyor gerçekten. Resim, resme bir bakabilir miyim?
Efendim?
Resme bakabilir miyim?
Resmi göz. Şöyle.
Çok güzel bir resim. Sen mi yaptın?
Evet, teşekkür ederim.
Ee, bize bir şiir ya da şarkı söylemek ister misiniz?
E, şiir söyleyebilirim. E, yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan. Yurdu koruyan, yarını kuran. Sen ol çocuğum, eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğe umut, sen ol çocuğum. Bizi kurtaran, öndere inan. Sözü tutan, sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, her işte üstünsün. Sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum.
Evet, çok güzel bir şiirdi. Yayınımıza katıldığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın.
Bay bay.
Neredeyse tüm Tire'nin soluksuz izlediği sıra dışı yayında çocuklar yirmi üç Nisan için hazırladıkları resimleri gösterdiler ve şiirlerini okudular. Bazıları da şarkı söyledi.
Çok güzel olmuş resmen. Tebrik ediyorum.
Ben Belenaş. sekiz yaşındayım. yirmi üç Nisan'da Atatürk'ün verdiği bayramda çok mutlu oluyorum.
Evet, hepimiz mutlu oluyoruz yirmi üç Nisan'da, değil mi? yirmi üç Nisan için bir hazırlık yaptınız mı? Odanızı süslediniz mi?
Hayır, ben ıı, salonu süsledim.
Evet, salonunuzu görebilir miyim?
Tabii ki de. Gösteriyorum.
Gerçekten mükemmel olmuş. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Ee, resim yaptın mı?
Hayır, ben şiir yazdım.
Dinleyebilir miyiz şiiri?
Evet. Bizim bayramımız. Bu gelen bizim bayram, yükseldi bak ünümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkürler bizlere, bugünleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Çok güzel bir şiir yazmışsın. Gerçekten çok güzel olmuş. Hoşça kal. Seni seviyoruz. Hoşça kal.
Hadi bak.
Tamam, buyurun, dinliyoruz.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Yayın boyunca yüksek enerjisiyle çocuk konuklarını ağırlayan Ömer Özcan Çelik'in performansı ise büyük beğeni topladı.
Merhaba Furkan. Nasılsın? Oo, çok güzel. Mükemmel bir, mükemmel bir resim olmuş. Çok beğendim. Çok güzel bir el parmak boyası çalışması olmuş. Çok beğendim. Mükemmel.